Bugün ele alacağımız şey sadece bir isim değil. Aslında hepimizin ama hepimizin ruhunun o en derin yolculuğunun hikayesi. Gelin Efsa isminin ardındaki o mistik anlama, o evrensel uyanış destanına birlikte dalalım.
Yolculuğumuza işte bu müthiş sözle başlıyoruz. Ne kadar doğru değil mi? Bu sözler bizi alıp kelimelerin bittiği, hakikatin fısıldandığı bir yere davet ediyor. Yani burada basit tanımların değil, çok daha derin anlamların peşine düşeceğiz.
Evet, yolculuğumuzun ilk durağı şu temel fikri anlamak. Bir isim yalnızca bir etiket değildir. Aslında bir kader planının ana hatlarını çizen bir nevi yol haritasıdır. Şunu en başta belirtmek lazım, bu analiz bilimsel bir çalışma değil. Daha çok ruhun enerjisine tutulmuş bir ayna gibi mistik ve sezgisel bir yorumlama. Yani isminiz adeta kader planınızın genel çerçevesini, ana rengini ve temel melodisini fısıldıyor kulağınıza.
Peki gelelim Efsa ismine. Ne anlama geliyor? İşte hikayemizin bütün düğümü burada çözülüyor. Bir yandan büyü, sihir, tılsım gibi anlamları geliyor, diğer yandan da hikaye, efsane demek. Yani içinde derin bir hakikati saklayan büyülü bir yanılsama. Çok ilginç.
Şimdi sizi bir yolculuğa çıkarıyorum. Zihnimizi biraz geriye saralım. Hem de çok geriye. Zamanın ve mekanın ötesine, her şeyin mükemmel bir birlik içinde olduğu o ilk ana gidiyoruz.
Düşünün bir kere, hiçbir şeyin birbirinden ayrı olmadığı bir an. Sadece bilinç okyanusu var. Yani zat olarak bilinen, mutlak ve tek olan o sonsuz bilinç. Sadece o vardı ve onun ilminin sonsuz denizi. Başka hiçbir şey yok.
Ve işte hikaye tam da burada hareketleniyor. Bireysel benliğin yani egonun doğuşunu, o görkemli uçuşunu ve maalesef kaçınılmaz olarak ayrılığa düşüşünü inceleyeceğiz şimdi.
Efsa isminin harfleri aslında bu ruhsal yolculuğun şifreleri gibi bize her şeyi adım adım anlatıyor. E ile başlıyoruz. Okyanustaki ilk dalgalanma, yani yaratma arzusunun o muazzam enerjisi. Sonra F harfi geliyor. Ruhun zat ile tam bir birlik içinde yaptığı o mükemmel uçuş. Ama sonra S harfi var. İşte bu ayrılık yanılgısıyla gelen ıstırabı, o suya düşüş anını simgeliyor. Ve en sonunda A harfi. Belki de en büyük paradoks önümüze koyuyor. Ayrılık aslında aydınlanmaya giden yoldur diyor.
İşte her şeyin başladığı, filmin koptuğu an bu. Egonun, o ben bilincinin fısıltısı. Ben de varım, ben ondan ayrı bir gücüm, hatta daha yükseğe uçabilirim deme arzusu. İşte bu kibir, bu ayrılık sanrısı o birlik okyanusundan düşüşe sebep oldu. Ve bu düşüşle birlikte ayrılık fikrinin o ezici ağırlığı ve ıstırap doğmuş oldu.
Ya o düşüşün hemen ardından yepyeni bir sınav başlıyor. Benim deme, yani sahiplenme hastalığı.
Bu durumu kadim bir hikayedeki o bir avuç toprak sembolü o kadar güzel anlatıyor ki.
Bu alıntı o kadim efsaneyi alıp doğrudan bugünkü hayatımızın tam ortasına koyuyor. ZAT, dünyayı yaratmak için toprağı kullanmasını istediğinde ego ondan bir parçayı gizlice kendisi için saklamak istiyor. İşte ağzına gizlediği o toprak, bugün bizim benim diye sahiplendiğimiz, tırnaklarımızla tutunduğumuz her şey aslında.
Peki bu sahiplenme döngüsü nasıl işliyor? Aslında hepimize çok tanıdık gelecek. Önce kendimize ait bir şeyler saklarız. Bu bir hırs olur, bir tutku olur. Sonra onu içimizde gururla, tutkuyla besleriz, büyütürüz. Ama en sonunda o sahiplendiğimiz şeyler, o benim dediklerimiz ruhumuzu boğmaya başlar. Zattan ayrı bir mülk edinme çabası ruhu boğar. Çözüm mü? İşte o dördüncü adımda. Onu tükürmek, yani serbest bırakmak.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Hayatımızda karşılaştığımız o zorluklar, o aşılmaz gibi görülen dağlar, o içinden çıkamadığımız bataklıklar var ya, bunlar aslında vaktinde içimizden atamadığımız, bırakmayı reddettiğimiz o egonun düş dünyadaki birer yansıması. Dışarıda bir düşman falan yok, her şey içimizdeki o saklı toprağın bir dışa vurumu.
Peki, madem bu ayrılık yolculuğuna çıktık, düştük, geri dönüş nasıl olacak? İyi de nasıl kalkacağız? İşte şimdi gerçek doğamızı hatırlamanın o basit ama çok güçlü reçetesine bakacağız.
İşte uyanışın reçetesi 5 basit adım. 1. Seni boğan her neyse o toprağa tükür, bırak gitsin. 2. Hayatla savaşma, ondan üstün olmaya çalışma, onunla birlikte uç, akışa teslim ol. 3. En karanlık anda bile içindeki o umut ışığını, o yol gösteren yıldızı fark et. O hep orada. 4. Gölgenden, korkularından kaçma, onları sevgiyle kucakla ve dönüştür. Ve son olarak beşincisi, birlik bilincini yaşa. Anla ki bir başkasına yaptığın her iyilik de kötülük de aslında kendine yaptığındır.
Sonuçta anlıyoruz ki bu sadece Efsa'nın hikayesi değil. Bu Ahmet'in, Zeynep'in, şu gördüğün ağacın, bastığın taşın, yani var olan her zerrenin hikayesi. Yollar farklı olabilir, manzaralar değişebilir ama varılan yer, varılacak olan hedef hep aynıdır. Teklik makamı. Yani her şeyin yeniden bir olduğu o mutlak gerçeklik.
Aslında sen ve ben, hepimiz Tanrı'nın tanrılığını bir anlığına unutup insan olmayı deneyimlediği o muazzam bir sahneyiz. Ve bu unutuş bir hata değil. Oyunun en heyecanlı kuralı. Şimdi bu tatlı büyüden, bu efsundan uyanıp kim olduğumuzu yeniden hatırlama zamanı. Bu yüzden veda ederken sana soruyorum. Hatırlamaya hazır mısın?